Evet arkadaşlar, Alibeyköy'deyiz. Alibeyköy Gasilhane. Virüsten ölen cenazelerin geldiği, yıkandığı yer burası. Ve şu an ambulans cenaze arabalarını gösteriyorum size. Şöyle sıraya girmişler. Sırası gelenin cenazesini alıyorlar içeriye. Yıkama yapıyorlar. Bu tulumlu arkadaşlar da görevli arkadaşlar. Gasilhane görevlileri. Ve bir, bir buçuk saatte ben buradayım. Şu an saydım otuz iki oldu cenaze gelen buraya. Yani e, bunların tamamı virüsten öldüğünü düşünürsen demek ki devlet görevli sorumlu arkadaşlar bizlere doğruyu söylemiyor. Yani e, Alibeyköy'de bu kadar cenaze, bir buçuk saatte otuz bir tane cenaze arabası. Diğer illerimizi ve İstanbul'un diğer semtlerini düşünürsek.